Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Diyarbakır Bağlar dört yolda bulunan Gürsel Caddesi'ndeki BARACCO parfüm dükkanındayız. Hep beraber içeri bakalım. Arkadaşlar tekrardan herkese merhaba. Bu sefer daha detaylı görmek için buraya geldim. Şimdi ilk olarak size bunları göstereceğim. Hem kadın hem de erkek parfümleri var. Hepsi orijinal. Ama ben az önce denedim. Şimdi tekrar denemek istiyorum. İçlerinden beğendiğim en güzel koku BARACCO Sexy parfümüydü. Hira on sekiz olunca evden kaçacağı için Efe etkilemek için bu parfümü kullanacak arkadaşlar. Şöyle tekrar sıkacağım. Gerçekten de kokusu efsane arkadaşlar. Bırakıyorum. Benim beğendiğim BARACCO Sexy. Eğer Diyarbakır'daysanız, Diyarbakır'da değilseniz de arkadaşlar Instagram ve TikTok hesaplarından siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Şu arkamda gördükleriniz de Baracco'nun orijinal parfümleri. Hepsinin kokusu kalıcı kırk sekiz saat boyunca. Bunlar da Baracco'nun kadın parfümleri. Benim içlerinden en beğendiğim dört yüz doksan beş bir dakika arkadaşlar. Vanilya kokusuydu. Bunu böyle göstereceğim. Çeşit çeşit kokular var. Çilek kokusu. İstediğiniz her koku var. Ama ben tabii ki de vanilya kokusunu seviyorum. Bunu da şu koluma sıkacağım. Bir dakika. Gerçekten de kokusu efsane. Deneyin derim arkadaşlar. Bırakıyorum buraya tekrar. Burada da erkek parfümleri var. İstediğiniz koku var yani arkadaşlar. Aradığınız her şey burada var. Sadece vücudunuz için değil, evinizin güzel kokmasını istiyorsanız da şöyle oda parfümleri de var arkadaşlar. Hani aklınıza gelen, geçen ne varsa hepsini BARACCO Parfümcülük Diyarbakır'da bulabilirsiniz. Güzel koku için burayı tercih edebilirsiniz arkadaşlar.